Onu demişken biraz şey de diyeyim ben, sizin eğitmenlerin içinde bayan olarak ilk ben canlı yayın yaptım. Bunu hiç unutmayalım.
Aa,
Şifa ilk ben yaptım.
unutalım, unutalım.
Lütfen unutmayalım. <laughs> Arada
Tamam hadi. Unutmayalım. Lütfen bir daha söyle. Altın harflerle Refik Korkmaz eğitimleri ve dünya tarihine kazınsın. Dilek, D-I-L-E-K, D-O, yumuşak G, A-N. İlk defa Refik Korkmaz eğitimlerinin
canlı yayında şifa.
canlı yayınlarda şifaya vesile olan bayan eğitmenidir. Tarih böyle bile Refik Korkmaz da böyle onaylıyor. Vallahi o kadar güzel bir şey oldu ki bunu söylemeniz altın harf.
Ben hocam
Ha.
böyle şöyle yaptığım zaman genelde gökyüzündeyim. Böyle acayip nur görüyorum. Siz yazınca orada sanki şey geldi. <laughs> Arada niyeyse takdir edilmeyi herhalde bayan olduğum için mi ya da bu şeyimin kişiliğim mi arada böyle takdir edilmek hoşuma gidiyor niyeyse.
Vallahi sizin kişiliğinizden de değil, bayan olmaktan da değil,
Övme değil. Öyle mi?
herkesin güzel işler başarabilmesi için takdir edilmesi gerekir.
Evet.
Değeri bilinmedikçe insanlar güzel işler yapmaktan uzak dururlar.
Evet.